Evet, Adem Zafer. Adem Bey, hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar Tarık Bey.
Hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Ee,
Sağ olun.
siz iftarı yeni mi açtınız, kaç gibi açtınız bilmiyorum ama az önce sanki Yozgat'la aramızda bir, Türkiye'yle daha doğrusu bir saat fark var diye biliyoruz, öyle değil mi?
Yok.
Evet, bir saat fark var. Ee, açalı iki saat oldu. Saat sekizi yirmi geçe burası saatiyle. Ee, iftarımızı açtık.
Evet, Allah kabul etsin. Ee, Adem Bey, sizi ben de şimdi tanıyacağım.
Sağ olun.
Ama izleyicilerimiz de tanısın istiyorum. Adem Zafer e, İsveç, İsviçre'de yaşıyor ama Yozgatlı bir gurbetçimiz. E, Yozgat'ın neresindensiniz, ne zaman gittiniz, ne iş yaparsınız? Biraz kendiniz hakkında bilgi verir misiniz?
Tabii. E, ben Adem Zafer, e, seksen dört Yozgat doğumluyum. E, biz, köyümüz merkeze bağlı Türkmen Araplı köyü.
Hmm.
Namı değer, yani halk arasında Kirli Araplı diye söylerler.
Evet. Evet.
Bu kadar da açık sözlü.
Ee, biz şeyde, namımızla anılmakta <laughs> sıkıntımız yok çok şükür. Ee, e, ben iki bin yedide e, aile birleşimi yoluyla İsveç'e geldim. E, o gün bugündür de İsveç'teyiz. E, İsveç'e gelmeden önce işte Yozgat'ta Yimpaş'ta görev yaptım. Ee, İsveç'te de geldiğimiz zaman da ilk dönemler biraz e, böyle alışma, adaptasyon süreçlerini e, atlatana kadar çeşitli işlerde çalıştık. Son beş yıldır da e, belediyede, burada belediye otobüsü kullanıyorum.
İyi maşallah. Allah kolaylık versin.
Sağ olun, Allah razı olsun. E, Oktay Bey'le biz e, üniversiteden e, sınıf arkadaşımdır Oktay abi.
Evet.
E, iki yıl beraber okumuştuk. E, sağ olsun buraya teşrif etti, ziyaretime geldi. E, bizi ayrıca sevindirdi buralarda. E, Oktay abim sevdiğim, saydığım, değer verdiğim insanların başında gelenlerden birisidir. Ee, onun yapmış olduğu faaliyetleri de takip ediyoruz. Ee, bu da bize ayrıca gurur veriyor.
Evet. Bulunduğunuz yerde Yozgatlı hemşerilerimiz var mı?
Nüfus ne kadar acaba sayı?
Ee, Yozgatlı burada fazla yokuz.
Yok, evet.
Ee, çünkü bizimkiler malumdur genelde Avusturya taraflarında ve Fransa'da çok Yozgatlı. İsveç, e, tabii az önce siz de söylediniz İsviçre diye de bizim insanlarımız, yani Türkiye'deki insanlar İsviçre bankalarının haberlerden duya duya İsveç'le İsviçre'yi <laughs> bir karışıklık oluyor.
Evet, ben de biliyordum karıştıracağımı. <laughs> Evet.
Ve zaten bana şimdi ne zaman memlekete döneceksiniz, kesin dönüş diye sordukları zaman diyorum Türkiye'deki insanlar İsveç'le İsveç'i, İsviçre'yi ayırdığı zaman ben döneceğim Türkiye'ye diyorum.
O zaman sen hiç dönemen Adem.
Biraz öyle olacak herhalde Oktay abi.
Türkiye'ye sık gelebiliyor musunuz?
Evet, elimden geldiği kadar her yıl gelmeye çalışıyorum. Ee, bu geçen yıl yaz döneminde korona vardı ama yine durdurmadı, geldik. Memleketi ziyaret ettik. Ee, bu yıl da gelmeyi düşünüyoruz inşallah. Bu, bu yaz döneminde de gelmeyi düşünüyoruz.
İnş- İnşallah geldiğinizde geldiğinizde biz de bekleriz inşallah gazetemize.
Aksilik çıkmadı.
Sizinle yüz yüze tanışmak da isteriz. Yozgatlı hemşerilerinize gurbette yaşayan bir Yozgatlı olarak e, kaç yaşında gittim demiştiniz?
İnşallah.
Bir, biraz geç gittiniz sanırım yurt dışına. E,
Ben iki bin yedide geldim. yirmi bir yirmi iki yaşındaydım İsveç'e geldiğimde.
evet. E, yani Yozgat göçün çok fazla yaşandığı şehirlerden bir tanesi. Ee, özellikle yurt dışına göç ta bizim atalarımızla başlamış bin dokuz yüz ellilerde kırklarda. Oktay abi de onu çok iyi bilir.
Evet.
Daha hala devam ediyor. Ee, çok ne tür zorluklar yaşadınız? Böyle biraz bize bahsetseniz, paylaşsanız.
Ee, şimdi bizler e, şu an Avrupa'da beşinci jenerasyon e, diye söyleyebiliriz.
Evet.
Dolayısıyla biz diğerlerine göre biraz daha rahat ortama geldik. Gerek imkanlar, gerek e, ulaşabilecek hedefler doğrultusunda biraz daha kolayız, basitiz. E, altmışlarda, yetmişlerde gelene göre. O zamanlar tabii imkanlar yok, e, her şey kısıtlı ama şu an hem teknolojik olarak dil öğrenme açısından e, gerekli materyaller olsun, e, okul imkanları olsun, e, biraz daha kolay ama e, sonuçta bilmediğimiz bir memleket, e, dilini bilmiyoruz, kültürünü bilmiyoruz. E, yeni anadan doğma e, bir bebek gibi e, yeni bir kültüre giriyoruz. E, burada da e, alışma süreci, bir de çevre e, ister istemez fazla olmayınca e, ilk dönemlerde zorlanıyor insan ister istemez ama ben biraz girişken bir insan olduğum için öyle bir yapıya sahibim. E, bu süreci çabuk atladım, adaptasyonu. E, sonra burada geldiğimiz şehirde bizim bir herhangi bir derneğimiz falan yoktu. E, biz insanları bir araya getirmek için e, bir dernek kurduk. E, böyle dini gecelerimizi, özel günlerimizi, bayramlarımızı e, bilhassa da gençlerimizi burada e, gece hayatlarına gitmelerini engellemek adına. Çünkü sonuçta bizim insanlarımız, bizim ülkemizin insanı. E, onları engellemek adına da bir dernek kurduk. E, Faaliyetlere öyle devam ettik. Her fırsatta, her e, buluşmayı e, bahaneye çevirerek bir araya geldik. E, ilk başlarda öyle devam ettik. E, e, zamanla göçten e, yani artık eskisi gibi iş üzeri gelenler değil de sadece evlilik yoluyla gelenler çoğunlukta oluyordu. Ve şu, şu son beş yıldır da herhalde artık yeni gelen de yok. Yani evlenip gelen de yok artık.
Evet.
Evet, doğru, doğru.
Ee, buraya geldikten sonra dediğim gibi son beş yıldır belediye otobüsü kullanıyorum. Ee, iki bin yedi idi zannedersem Oktay abim e, buraya ziyaretime geldi. E, bizi şereflendirdi. E, burada bir güzel bir on günümüz geçti. E, sizler de beklerim. Buyurun. E, ne zaman isterseniz.
Allah razı olsun inşallah.
İsveç'te şeyi soralım.
E, Oktay abimin meşhur şeyi vardır.
Ee, bu ırkçılıkla ilgili bir sıkıntı var mı?
E, Adem bizi otobüsle <laughs> özel bir yere götürdü diye.
Anlatırım.
<laughs>
Ne?
<laughs>
Şimdi canlı yayında anlatılacak bir durum değil herhalde, öyle mi Oktay abi?
Yo yo normal anlatabilirim.
Yok, sıkıntı değil. Yok.
Yani bize belediye otobüsünü tahsis etti.
Sıkıntı olmaz.
Hayri, Hayri ile beraber bana bizi belediye otobüsüyle e, uçağın olduğu yere bıraktı. Havaalanına bıraktı.
Ee, iyiymiş, daha ne olacak yani? İ- İsveç'e gidip de belediye otobüsüyle özel e, yani.
Özel belediye otobüsüyle.
E, Basri
İs-
Yani yani.
abi bir soru.
Yani imkanlarımızı, bütün imkanlarımızı seferber ederiz gelen misafirlerimize.
İsveç'te bizim vatandaşlarımıza karşı hükümetin,
Hiç sıkıntı değil.
evet.
Yani e, Adem'in ev sahipliği mükemmel. Hem çok güzel yemekler yapıyor. Özellikle pizzayı falan çok güzel yapıyor. Hem çevresi çok orada. Gerçekten e, yani yerli olsun, İsveçli olsun Adem'i seviyorlar. E, ki belediye otobüsüyle özel olarak bizi duraktan aldı, havaalanına bıraktı. Yani bundan daha büyük <laughs> lütuf ne olabilir?
Kahraman Yozgatlı olarak.
Kesinlikle.
Bir de e, dediğim gibi biraz girişken bir yapıda olduğum için mesela Oktay abi bu yazın geldikten sonra şu an e, işte e, sosyal medyada e, ben de Oktay abimden izinden gidiyorum biraz.
Ne güzel.
Fotoğraf çekmeyi ben de seviyorum.
Evet, fotoğraf çekiyor.
E, ben de böyle güzel doğa fotoğrafları çekip paylaşıyorum. İsveçliler e, çok beğeniyor yani grupta olanlar. Geçen hafta bir gazeteci beni aradı. Dedi paylaşımlarınızı görüyorum. İnsanlara çok e, pozitif enerji veriyorsunuz falan. Sizinle bir röportaj yapmak istiyorum diye. Şimdi haftaya e, evime misafir olacak e, bir gazeteci. Onunla röportaj yapacağız.
O röportaj yayınlandığında bizimle de paylaşın, biz de burada yayınlayalım inşallah.
E, İnşallah. Bir, e, daha sonra bir bu sene yine Türkiye'den geldikten sonra bir başka e, radyo programına konuk oldum. E, orada da İsveç'le Türkiye arasındaki kültürel muhabbeti, mesela bizim atasözlerimizi bunlara anlatarak, mesela ev alma komşu al atasözünü bunlara izah ederek e, anlattım ve çok hoşlarına gittiler. E, elimden geldiği kadar e, ülkemin, kültürümün
Çok güzel bir şey. Yani ciddi.
Ne güzel.
e, değerlerini buraya yansıtmaya çalışıyorum her ortamda.
Ne güzel. Biz de mutlu olduk. Ben hep derim uzayan kol bizden olsun. Her şeyin en iyisini Yozgatlı yapar. Ben buna inanıyorum. Basri abinin bir sorusu vardı. Bulunduğunuz ülkede ırkçılık, Müslümanlara, Türklere yönelik bir ırkçılık e, var mı?
Tabii buyurun.
Son dönemde durumlar nasıl acaba?
Ya şimdi ben geldim geleli herhangi bir ırkçılık şeyiyle karşılaşmadım. Ee, evet, Müslümanlara karşı oluyor bazı dönemlerde ama benim bulunduğum şehirde biz öyle bir şey yaşamadık. Ama e, devlet olarak şey var. E, yani bu on bir Eylül'den sonra onu bahane edilerek her ülkede olduğu gibi burada da bazı kısıtlamalar, e, yani direkt önüne e, kapatmasa da dolaylı olarak işi uzatıyorlar. Ee, onun dışında öyle herhangi bir ırkçı saldırıyla bir şeyle karşılaşmadım şimdiye kadar.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Evet.
Ee, biz, biz,
İsveç e, yani biraz daha şey, e, nasıl diyeyim, homojen bir yapıya sahip. E, dolayısıyla buralarda o kadar fazla şey değil. Ama şu da bir gerçek ki son dönemlerde, son seçimlerde, belki son beş on yıldır ki seçimlerde bütün Avrupa genelinde e, aşırı sağcı partilerin oyları artıyor. Bu da dolayısıyla e, gitgide e, ilerleyen dönemlerde sıkıntılara sinyal veriyor diyebiliriz.
Tabii.
Çünkü hani belki direkt bir şey yapamasa da e, gerekli kanunlarla işte önümüzü kapatıp e, ne bileyim biraz da hayatı zorlaştırıp çemberi daraltıp yani bu tür şeyler olabilir ilerleyen dönemlerde. Ama çok şükür ki bizim bir ülkemiz var yani sıkışıp burada kalacak halimiz yok.
evet.
Ademciğim en kısa zamanda tekrar geleceğim inşallah. Ee, fotoğraf makinamla birlikte fotoğraf makinamla birlikte geleceğim.
Her zaman başım gözüm üstüne.
Beraber çekeriz. Bilgin olsun. Bu arada e, güzel fotoğraflar çekiyorsun. Haberin olsun.
Ya belki bizi davet edecek.
Sağ ol, Allah razı olsun abi. Ben de beklerim her zaman. Bu sefer rotamızı İskandinavya'dan değil Baltık ülkelerine çevirelim.
Tamam. Tamam, oraları görmedik, iyi olur.
Ee, tamam, o tarafa gidelim bu sefer. En kısa zamanda bekliyorum inşallah.
Tamam, Allah razı olsun.
Teşekkür ediyoruz Adem Bey.
Size de iyi, ben teşekkür ederim.
Ee, e, memnun olduk sizi tanımaktan.
Sizlere iyi yayınlar diliyorum.
Hemşerilerinize gurbetten son mesajınız ne olur, neler söylersiniz?
Herkese kucak dolusu selamlar. Ee, bizler dışarılarda memleket hasretiyle e, yanıp tutuşuyoruz diyelim. Çünkü on bir ay buradayız, o bir ayın hasretiyle yaşıyoruz. Belki memleketimizde olan hemşerilerimiz onun değerini bilmiyor olabilirler. E, ama emin olsunlar ki e, eşikten bir adım ötesi de gurbet lafına istinaden dışarı çıktıkları zaman belki her gün içinde olup değerini bilmedikleri Yozgat'ımızı mumla arayacaklardır. Buna emin olsunlar. E, değerini bilsinler. Herkese selam, saygılar, hayırlı sahurlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Bizden de sizlere selam olsun. Hayırlı sahurlar, hayırlı Ramazanlar. Sağ olun.
Evet, Adem güzel şeyler söyledi.
Evet.
Eşikten bir adım ötesi gurbet.
Ama bir de şöyle, e, bence en can alıcı noktası Türk atasözlerini orada öğretiyor olması. Yani mesela işte ev alma, komşu al.
Evet.
Onun anlamını e, İsveç'te anlatmak bence çok önemli bir şey.
Evet.
Evet.
Bu da neyle oluyor? Fotoğraf sayesinde oluyor. İşte çektiği fotoğrafları sosyal medyadan paylaşıyor. E, bayağı bir yorum alıyor. Gerçi ben yorumların çoğunu işte çevir yap, çevirerek okuyorum. E, ciddi anlamda güzel şeyler yakalıyor.
Çok güzel.
Güzel şeyler, fotoğraflar çekiyor. Bu da yani bence fotoğrafın bir özelliği.
Ya güzel bir şey. Yani hem şoförlük yap hem de bir e, üzerinde bir mahareti, bir fotoğrafçılık gibi bir şeyin olması bir kişide, yani kişinin bir özelliği olması lazım.
Tabii.
Bir şey yansıtması lazım.
Evet.
O da güzel bir şey.
Tabii ki.
Abdullah İpek demiş ki